Ya bu deniz feneri dalgası bilmem nesi filan işte şu.
Hemen dakikada şak şuk kapatıyor.
Şu Şah, ya şu Yakup. Ha bugün yazmıyor galiba o bak. Orta sayfada. Mehmet Yakup. Bugün yazmıyor. Dünkü pazar günü yazmıyor. Pazartesi, salı hepsi var. Mısır'daki itlere ağlıyor. Abi çocuğun haline ne olacak? Bak. Ha.
Kurtarmazsa ne yani?
Orospu çocuğu aynası kafaya sıkmış işte. Bu çocuğun hali ne olacak? Bak ne halden ne hale dönüyor.
Kafayı sokmuşlar.
He. Pergazı kırk beş derece meyille sıkılacak diye üstünde yazıp durur, tembihlenip durur ama bunlar hedef gözeterek. Kaç kişinin gözünü kör ettiler bilmem ne ettiler. Yok ya. Ben bunları gördükçe zaten ya Allah ne kitaba bilmem neye yok ya. Bırak. Dünyanın bir dünyanın bir adaleti olsa bunların başına bela yağar ya. Yaptığı yanına kalıyor itlerin.
Tutturmuşlar bir şey.
Ulan bunlar cennet cehennem deyip milleti kandırıyor. Kendileri bile inanmıyor cennet cehenneme ya. Cehenneme inanan pezevenk bu kadar çalar mı ya?
Geçen gün adamın birini dedi.
Cennet cehennem nerede ya? Cennet ne cehennem ne bana?
Komşusu
Ulan bu kadar ölen orada dirilse ne patlıcan yeter ne domates yeter zaten.
Zaten ben bu, hocalar cennete cehenneme gideceksiniz dediler.
komşusu telefonu
Bir kız yok. Ulan ben hocalar cennete gideceğiz <clears throat> zaten cennete gitmem.
<laughs> kapıya bile girmem.
Hiç.
Bu işi var bir sürü sakallı adamın yanında benim ya.
Sabahla başlayacak ilahiye.
<laughs> Ulan da arıyor ne adamsın ya.
Sabahla başlayacak ilahiye de ha.
<laughs>
Öbür tarafta Raquel Welch var. Brigitte Bardot var.
Ulan kafayı mı yediniz? Daha akıllı oldunuz da.
Tıfıllar öbür tarafında.
Muhabbet ötede.
Erzurumlu'yu cehenneme atmışlar. Erzurumlu'nun cehennem görevi bitiyor. Hadi demişler. Çık dışarı cennete gideceksin. İşin bitti burada. Kapadılar kapıyı demiş götürmüş iyi. <laughs> Allah'ım zaten dünyasında soğuktan geçmiş.
Ha bitti.
Cehennem sıcacık diye. Ya sizin yanınızda adam da komünist olacak ya.
Of, of. Ulan yıllarca komünizmi yaşattılar zaten, haberin yok mu?
Gelmez zaten Türkiye komünistlik gelse de kurtulsak ya.
He?
Yıllarca komünizmi yaşattılar, haberin yok mu? Cebinde bir açıl, açılmadık Marlboro paketinden cezaevine giren adamı biliyorum ben. Dünya malı lan bu Marlboro paketi. Yıllarca komünizmi yaşattılar, komünizm öcüsüyle milleti korkuttular. Cebinde bir dolar bulunduğunda cezaevine giriyordu adam. Bir dolardan. Bu ne demek?
Şimdi dolar piyasası.
Dünya malı lan bu.
Şimdi dolar piyasası diye kakalattırlar ortalığı.
Ya o ayrı ya bak, dünya malı bu ya. Dolardı, Marlboro sigarasıydı. Yani demir perde ülkesini yaşattılar Türkiye'ye yıllarca. Özal gelesiye kadar. Özal yırttı bunu ya. Ha Özal da çok mu iyiydi? O ayrı mevzu. O, o, o başka perde. Birinci perdeye konuşalım. Yani Ya dışarıdan bir yabancı araba getirmesi meseleydi ya. Almanya'da adamın varsa bilmem ne gümrüğünü bilmem ne yapıp da bir kara zorlan bir mezeye sokuyordun. O da on beş yaşında.
Ne dedin? He? Ne dedin? Yakala.
Dur daha.
Köpekler. Adam Fordçuymuş. Otobüslerde, minibüslerde. Ayağını duruyorlar. Azrail
Allah'ın ne babasını? Gel mi kız?
şey etmiş, ikaz etmiş. Lan bak demiş, hele böyle devam edersen senin alacağım canını.
Ne?
Şey, alışmış kudurmuştan beter bu huyundan vazgeçer mi?
Hayatta vazgeçmez.
Gene Fordçuluk, Fordçuluk derken dayanıyor, dayanıyor. Ama Azrail almış, yollamış cehenneme.
Orada da yapar.
Ondan sonra cehennemde o kadar iki ayda sönmeyecek olan alev bir buçuk ay sonra başlamış zayıflamaya, cehennem soğuyor. Allah oradan seslenmiş zebaniye. Lan cehennem zebanisi demiş. Cehennemin ateşi niye gevşedi demiş. Bir Fordçu yolladınız buraya demiş. Eğilip de bir kürek kömür atamıyoruz ki ocağa demiş.
<laughs> Evet. <laughs> Yakaladın dürtüyor. <laughs>
Ah.
<laughs> Yani.
Fıkra dedin böyle olacak zaten.
Vallahi öyle.
<laughs> Bir Fordçu yolladınız amına olduklarını.
Eğilip de demek bir.
E, e, eğilemiyoruz ki. <laughs> Öyle bir kürek kömür. Ya.